Ne demek taksi yok? Nasıl taksi olmaz canım? Aa, bu saatte. Ben gerçekten anlamadım. Peki gelecek mi taksi? Peki. Onu bana yönlendirir misiniz?
Selin?
Taksi çağırdım. Gelecekmiş, onu bekliyorum.
Ne gerek var? Aynı yere gidiyoruz zaten. Hadi gel yürüyelim. Ben varınca seni arabayla bırakırım Aydalara.
Ay ne münasebet canım. Ben taksiyle gideceğim zaten. Yani yok şimdi ama gelecek illaki.
Bana eninde sonunda bir açıklama yapacaksın. Bunu biliyorsun değil mi? Bu konudan öyle kolay kaçamazsın.
Ya ben niye kaçıyormuşum ya? Kaçacak bir şey yaptım da sanki kaçıyorum. O ne demek?
Ha, ben de tam onu soracaktım işte. Ne demek istemeye geldiklerinde falan?
Yani Demir şimdi o mevzu şöyle bir kere çok manasız bir şey. Ayrıca orası küçük bir yer yani insanlar öyle arada yoklar.
Aa, ne demek arada yoklar ya?
Ya benim haberim bile yoktu. İnsanlar çıkıp gelmişler. Ayrıca orası küçük yer, adettendir. Hayır desen bile bir kahve yaparsın, bir dinlersin.
Ha dinlediniz yani. Bayağı Semih Bey, Reyhan Hanım, sen oturup bayağı bayağı dinlediniz öyle mi? Anlat anlat. Kahveleri de yapmışsın. Sonra ne yaptın? Tuz da koydun mu beyefendinin kahvesine?
Demir, bak onunla yani birbirimizi
Hı.
aramızda öyle bir liseden arkadaşım ya.
Ha liseden arkadaşındı. Ha sen tanıyordun yani bu adamı. Hayır nereye ya? Dur bir dakika dur. Baştan böyle küçük yer hikayeleri falan anlattın. Güzel giriş kısmı görücü usulü gibiydi. Sonra birden hop girişmede liseden arkadaşın oldu. Şöyle yapalım mı? Ben direkt sonuç kısmını alayım, konu kapansın.
Ay lise bitti, ayrıldık, hepsi bu. Ben nereden bileyim yıllar sonra gelip beni isteyeceklerini?
Artık orasını ben mi bileyim Selin? Sen bileceksin. Aranızda ne yaşanmışsa bir türlü unutamamış seni. Hı. Ne? Aa.
Ne yaşayacakmışız canım? Çoluk çocuk zamanlarımız o zaman. Yani iki kere sinemaya gitmişizdir, el ele tutuşmuşuzdur falan.
Ha sinema demek. Hangi filme gittiniz? Korku filmi falan mı?
Ay Demir hatırlamıyorum.
Ha film izlenmedi çünkü orada. Peki.
Demir, sinemanın kapısından dönüp eve gittim.
Niye?
Midem ağrıdı çünkü.
Ha heyecan yaptın sen. Normal, normal.
Ay Demir. Allah Allah.
Peki ne oldu da yıllar sonra bu çocuk seni istemesi gerektiğine dair bir fikre kapıldı?
Bilmiyorum Demir. Kapılmış işte.
Yok, yok o öyle olmaz. Orada bir zaman atlaması var. Mesela ben bir kızla sinemaya gittikten sonra ona evlenme teklif etmem.
Öyle mi?
Hı hı.
Peki ne yaptıktan sonra evlenme teklif edersin? Anlatsana biraz.
Bir dakika, bir dakika. Önce bir oraları geçelim, oraları geçelim.
Öyle mi? Niye geçiyoruz oraları? Ya niye geçiyormuşuz ya oraları?
Sevgilim çünkü biz oraları konuştuk. Biz sana dönelim.
Yok. Yok bana hiç dönmeyelim çünkü ben içeri gidiyorum.
Ha yok öyle kaçmak, yok öyle kaçmak. Ben henüz sorularımın daha düzgün yanıtlarını alamadım. Bekliyorum. Bir dakika, bir dakika. Şimdi sen onunla da sokakta dans ettin mi? Bu okulda çay partilerinde falan.
Ay bunlar yine birbirine girmiş ya.
Ha?
Ne kadar uzattın.
Ay.
Kapatalım artık.
Ne yapsak acaba ya? Su falan mı döksek üzerlerine?
Ay Merve kedi mi bunlar? Dur Allah aşkına.
Ha bu çocuk yoksa o geveze olan mı? Şu seninle sürekli gün batımını kaçıran o çocuk mu?
Ya sen ne kadar inatçı bir kıskançsın arkadaşım ya.
Hayır, ne yapmış olabilirsin ki bu çocuk seni istemeye gelecek kadar yüz bulsun?
Bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım.
Ne yapmadın mesela?
Bunu.
Ay! Görmedim. Görmedim. Görmedim Merve, gir ya. Gir, ayıp. Allah Allah.
Sinirden oldu. Hiçbir anlamı yoktu.
Gerçekten oldu. Her türlü anlamı yükleyebilirsin.
Of Demir. Kafamı karıştırma.
Kafası karışmış. Ya hanımefendiyi istemeye geldiklerini ben yeni öğreniyorum. Asıl benim kafam karıştı, benim.
Kızlar sakın bir şey söylemeyin. Ayda bu gece de senin odanda kalacağım.
Allah! Yanıyor kızım ortalık. Benim gördüklerimi sen de gördün değil mi? Ya gördüm gördüm. Alev aldım ya. Patronum Merve. Patronum ben demedim bir şey. Demedim, duydun değil mi? Demedim ben bir şey demedim. Dedim.
Şuursuz herif ya. Ya kız seni öpmemiş bile, öpmemiş. Bir de istemeye gidiyor kız.
Ne yaptım ben ya? Yok. Sinirden oldu. Sinirden. Biliyorum ben. Yoksa işte ben yüz vermezdim de.
Adı ne o oğlanın?
Yat uyu Demir.
Adını ver, adını.
Ne yapacaksın? Sinop'a gidip bulacak mısın?
Ha Sinop'ta yani.
Nüfus 34.800. Kolay gelsin Demir.
Şakacı seni. Çünkü tek tek kapı çalacağım değil mi? Babana sorarım.
Babamı nereden bulup da soracaksın acaba? Uf baba ya. Ne zaman verdin numaranı? Bir kere babam onun hangisi olduğunu hatırlamaz bile.
Hangisi mi? Kaç kişi geldi ki istemeye? Aa, bak ya. Bak bak serseriye bak. Sen dur bakalım şimdi.
<laughs> Çok güzel. <laughs> Reddet bakalım. Reddet. Sen yarın şirkete gelmeyeceksin çünkü. Ben orada olmayacağım değil mi? Reddetmiş. Oh. Of. Of, of, of.
Selin. Kuzum hadi kalk. Bir duş al da kendine gel ha.
Ay kızlar. Ben çok hastayım. İşe falan gelemeyeceğim.
Ya Selin hadi kalk. Önce kahveciye gideceğiz sonra oradan işe. Hem nereden çıktı bu, hani iyiydin dün gece?
Ay, hiç, hiç iyi değilim. Çok fenayım, çok.
Ha. Yani normal tabii. Dün geceden sonra ben bile fenayım hala.
Cidden hastayım Merve. Çok fenayım.
Ya kuzum ne oldu ki?
Ay Ayda, böyle kalbim sıkışıyor. Terliyorum falan. Üşüttüm galiba ama dinlensem iyi olur. Siz Burak'a söylersiniz olur mu? Evden çalışırım gerekirse.
İlginç. Senin ateşin de yok. İşte bu anormal Selin. <laughs> Tamam ya pardon. Allah Allah ne ki acaba bu şimdi?
Elini körü. Hastayım Merve, hastayım.
İyi, iyi tamam hadi kalk da hastaneye gidelim. Zaten salgın varmış bu ara.
Benim hiç hastaneye gidecek falan halim yok. Dinlenirsem geçer.
Ya Selin, seni böyle bırakıp nasıl gideceğiz biz işe?
Gidin gidin siz. Ben bir şey olursa sizi ararım, merak etmeyin.
İyi tamam ara ama bak tamam mı?
Hı hı. Of. Sonsuza kadar saklanamazsın Selin. Topla kendini bir şekilde.
Eylül?
Bir fikrim var. Galiba buldum Burak.
Öyle mi?
Affedersin. Günaydın.
Günaydın. İyi misin?
Galiba. Bakalım göreceğiz.
Güzel. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım. Yolda anlatırsın ne bulduğunu.
Tamam.
Günaydın Demir Bey.
Günaydın.
Günaydın.
Selin yok mu?
O biraz hastaydı, bugün gelmeyecekmiş.
Ama ciddi bir şey değil yani ateşi falan yok. Aa, hediye çıktı.
Hastaymışsın.
Hiç sesim çıkmıyor Demir. Çok fenayım. Boğazım çok kötü.
Hadi yürü, hastaneye gidiyoruz.
Aa, gelemem. Gelemem. Bak benim her yerim kırılıyor benim. Yatıp dinlenmem lazım.
Aydın'ın evi burası demek ha?
Hı hı.
Güzelmiş.
Demir, Demir, Demir bırak bak pijamalarımı. Demir kapı açık kaldı Demir.
Demir'in, senin ve benim hisselerim aynı kalacak yani.
Evet. Üçümüz yönetim kuruluna gideceğiz ve diğer hisselerin satışı için konuşacağız.
Peki kabul edeceklerine emin misin?
Bu tazminat meselesi ve müşteriyle yaşadığımız rezalet duyulduğunda Artemim'in hisseleri dibe vuracak. Bu durum gerçekleşmeden hisseleri satışa çıkarmak en iyisi.
İşe yarayacak diyorsun.
Yani en azından bir yol var diyorum.
Dün bir ara hiç çıkış yolu yok gibi laflar ediyordun. Ne oldu Eylül Hanım? Bir yerden ilham mı geldi?
Burak ya. Şu anda batıyoruz ve sen hala çapkınlık peşindesin.
Yapmayayım mı?
Yapma. En azından burada yapma. İşteyiz.
Doktor bey, benim gerçekten hiçbir şeyim yok. Bakın söylüyorum işte size.
Var var. Kalbi sıkışıyormuş. Kendisi söyledi. Her yeri ağrıyormuş. Boğazları da bitikti zaten. Sabah sesi çıkmıyordu. Bir bakmakta fayda var değil mi doktor bey?
Hepsine bakarız. Yalnız sizden tam kan tahlili isteyeceğim.
Tam kan tahlili mi? Ya vallahi benim bir şeyim yok ya. Bırakın beni gideyim. Gerçekten bu kan testine falan benim hiç ihtiyacım yok. Çünkü hepsi yorgunluktan ben biliyorum ya. Yemin ederim ne olur ya batırmayın lütfen ya.
Ama kımıldarsanız damarınızı bulamam lütfen.
Selin, bir saniye sakin olursan sana çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Hani dün gece seninle ilgili bir şey öğrendim ya ben. Umurumda bile değil. Neden biliyor musun? Çünkü sen benimsin. Ve ben bunu biliyorum.
Geçmiş olsun.
Aa, nasıl ya? Aa, o dört tüp kan benim mi? Yani Bunların hepsi şimdi benim vücudumdaki hepsi bütün kan almışsınız ya. Benim belki ona ihtiyacım var.
Bir iki saate kadar doktorunuz da olur sonuçta.
Teşekkürler.
Çok acıyor kolum, iğne yeri çok kötü oldu.
Bakayım bakayım. Ufacık kurtarmış. Tut bunu, bastır.
Çok acıyor.
Leyla'cığım siz şimdi evlenince burada yaşarsınız değil mi? Yani adam alıp götürmez seni başka bir yere.
Ay, ha bilmiyorum ki Firuze. Biz bu konuları hiç konuşmadık daha.
Ayol devasa bir yalı. <laughs> Yani bir sürü odası var. Seçin bir tanesini. İstiyorsanız üst katın tamamı sizin olsun. Yani ben başka bir yerde kalırım bir süreliğine. Siz alışana kadar birbirinize.
Ay Firuze. Ay ne manasız lakırdılar şimdi bunlar. Allah aşkına nereden çıkıyor şimdi?
Ayol ne demek nereden çıkıyor? Sen adamla evleniyorsun. Oo.
Yok evmiş de yalının altıymış da üstüymüş de. Allah Allah. Ay zamanı gelince konuşulur hepsi bunların canım. Ay sanki iki güne kalmaz evleniyoruz yani. Aşk olsun Firuze. Aşk olsun.
Ya hiçbir şeyim yokmuş değil mi? <laughs> Ben size söylemiştim. Boş boşuna dört tüp kanımı aldınız.
Bütün değerleriniz normal sınırında. Bir tek şu epeyce düşük çıkmış.
Neymiş o? Neymiş hangisi?
Selin Hanım, sizde demir eksikliği var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.